Antalya Kudüs platformundan Hakan Şimşek, Gazze'ye giden Adagio teknesinden oğlunun nikahına telefonla bağlandı. Duygusal anlar yaşayan Şimşek, ailesine desteklerinden ötürü teşekkür etti.
Gelinimize takdim edelim elindeki cüzdanı. Hayırlı uğurlu olsun. Allah.
Nikaha katılamadığı için üzgün olduğunu belirten Şimşek, Gazze'de nice babalar çocuklarını evlendiremeden toprağa gömdü. Bizim ödediğimiz bu kadarcık bedelin kıymeti yok dedi.
Gazze'de nice babalar çocuklarını evlendiremeden toprağa gömdü. Ve nice çocuklar babasız, nice çocuklar ailesiz. Onların ödedikleri bedel karşısında bizim ödediğimiz bu kadarcık bedelin hiç kıymeti yok.
Oğluna ve gelinine seslenen Şimşek, nikahınız Gazze'nin onuruyla izzetiyle izzetlensin. İnşallah Gazze'nin kurtuluşu düğün hediyeniz olur ifadelerini kullandı.
Gazze davası her şeyin üstünde bu dünyada ilk defa böyle bir şey yaşanıyor ve bundan sonra dünyada hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak.
Adagio'daki Türk, Cezayirli ve Tunuslu aktivistler nikah için dua etti. Nikah sonrası Şimşek'i tebrik ederek destek verdiler.